Üç Kız Kardeş dizisinde Nesrin karakterini oynayan ve yazarlığından projeye katkı yapan İclal Aydın dikkat çeken açıklamalarda bulundu. İclal Aydın, iki bin on altı yılının yaz aylarında yakın kız arkadaşlarımdan bir tanesinin bahçesinde otururken Müjde ben bir dizi tasarladım dedim, bir anlat bakalım deyince ben de hikayemi anlattım hevesle. Bu fena değil, devam et dedi. Ben bunu oturdum yazdım, sonra bir televizyon yöneticisine anlattım. Televizyon yöneticisine anlatırken onun sormuş olduğu sorulardan ve tepkilerden sonra televizyon dünyası ile uğraşmayayım ben, bunu kitap yapayım dedim ifadelerini kullandı. İclal Aydın bu sözleriyle dizinin gerçek bir olaydan esinlenerek yazılmadığını belirtmiş oldu. İclal Aydın Üç Kız Kardeş romanı iki bin on sekiz Şubat ayında çıktı, kitap dört yüz bin sattı dedi. Milliyet Gazetesi yazarlarından Ali Eyüboğlu İclal Aydın ile röportajını kendi kanalında yayınladı. Oyuncu dizinin ilk sezonda bir var olma sınavı verdiğini hatırlattı. İclal Aydın bu yıl varlık sınavı içindeyiz, sınavların en zoru diyerek final tehlikesiyle alakalı bir detay vermiş oldu. Başarının sürekliliği getirebilmenin, başarıyı paylaşabilmenin sınavı bu. İnşallah onun da hakkıyla sonucuna ulaşırız dedi.